Almanya'ya taşınmadan önce keşke bilseydim dediklerim, burada iş bulmak için illa tecrübeli olmanız gerekmiyor. Almanya'da iş piyasası çok hareketli ve sizin gibi azimli insanlar arıyorlar. İşte tecrübe gerektirmeyen en popüler işlerden bazıları. İlk olarak depo görevlisi veya kurye. Amazon ve e, D H L gibi büyük şirketler sürekli eleman alıyor. Bu işler için tecrübe gerekmiyor. İşe başladığınızda hemen öğreniyorsunuz. Sonra temizlik görevlisi. Ofislerin, otellerin ve evlerin sürekli temizliğe ihtiyacı var. Esnek çalışma saatleri ve önceki deneyim gerekmiyor. Restoran veya kafe yardımcısı olmaya ne dersiniz? Garsonlar, mutfak yardımcıları veya bulaşıkçılar çok talep görüyor. Biraz istekli olmanız yeterli. Bir de üretim işçisi var. Fabrikalar ve üretim bantları basit işler için insanlara ihtiyaç duyuyor. Hemen başlayabilir ve işte öğrenebilirsiniz. Son olarak kurye. İster mektup ister paket olsun. Amazon gibi şirketlerin kurye şoförlerine ihtiyacı var. Aktif kalmak ve para kazanmak için harika bir yol. Ayrıca kasiyerlik, inşaat veya şoförlük gibi başka seçenekleri de unutmayın. Alman işverenler deneyimden çok güvenilirliğe ve sıkı çalışmaya değer verir. Daha fazla ipucu ve nasıl başvuracağınız hakkında bilgi edinmek ister misiniz? Kanalıma abone olun, bildirim zilini açın ve sizi en çok hangi işin ilgilendirdiğini yorum olarak bırakın. Daha fazla beklemeyin. Almanya'daki kariyerinize bugün ilk adımınızı atın.